Yine ben demiştim. Evet, yine ben demiştim. Hep ama demiştin. Keşke demez olaydım. Dediklerim de çıkmaz olaydı. <laughs> Şimdi öyle diyecek olanlar da var. Bu sefer de onu eleştirirler. Sen şom ağzısın. Yok, değilim. Çünkü İYİ Parti o altılı masada stratejik bir oyunla oturuyor. Ve son anda göreceksiniz masadan kalkacak demiştim. Tayyip Erdoğan bir dönem daha seçilecek demiştim. Ve her dediğim teker teker çıkıyor. Harp teknolojisi olsun, Taha Duymaz'la ilgili olsun. Ne dediysek o çıkıyor. Ne dediysek o çıkıyor. Önce kızıyorsunuz. Diyorsun ki sen ne hainsin, altılı masa niye dağıtılsın vesaire. Bu bir stratejik oyundu. MHP'nin zayıflaması ve öbür taraftan da muhalefetten de güçlenmesi için İYİ Parti oyundan alındı. Oraya kondu. Şimdi Truva atı oradan çıktı. Hayırlı olsun efendim. 5 yıl daha Tayyip Erdoğan'la 2000... Ya siz benim aklımdan zorun olduğunu düşünmüyorsunuz herhalde. Bir muhalif olarak Tayyip Erdoğan'ın kazanacağını söylemek olmaz. Akıllara durgunluk verirdi değil mi? Evet, yine bildik tahminlerimizi ama altılı masadaki kişiler Truva atını göremediler. Şimdi ellerinden Kılıçdaroğlu'nun elinden yani Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu'nu ve oradan o sinerjiyle de 3-5 tane daha belediye başkanı sökülürse o zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hayırlı olsun efendim, 2028 yılına kadar Tayyip Erdoğan başta. Evet, Truva.